Ya o değil de Kong alır abi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben bu yayına girmeden öncesinde bunu şeyde de söyledim. İkisine de söyledim. Mert'e de Murat'a da söyledim arkadaşlar.
Haydi başlayalım başladık söylerim.
Siz de fark ettiniz mi bilmiyorum ama hem yabancı hem de yerli. İngilizceniz yoksa özellikle yerli platformları takip ediyorsanız kaçırıyorsunuzdur büyük, büyük olayı. Çünkü yabancılar bu konuda çok daha katı. Mesela benim gibi Kong tarafını tutan insanlar Godzilla alır dendiklerinde yok abi bak şöyle alır falan derken Godzilla'yı tutan insanlar Kong alır dendiklerini duyduğunda deliriyorlar. Abi nasıl Godzilla almaz abi falan böyle alev püskürtü.
Aa,
Şimdi ben de biliyorum. Biz de kardeşim sayısalcıyız. Tamam, katı radyasyon fırlatıyor aslında. Tamam, tereyağı fırlatıyor. Bizimki de monke monke yapıyor. Tamam, anladım. <laughs> Ama şimdi bir şey diyeceğim. Gerçekten fizikler hakkında konuşacak olursak, gerçekten fiziksel olarak bu kavgayı inceleyecek olursak Kong çok daha avantajlı bir konumda değil mi? Bir kere Kong Godzilla'dan daha hızlı.
bir dakika. Fizik konusuna giriyorsak neden
Bir de
Çıkarıyor böyle planları çıkarıyor.
önceki filmden bu yana 10 kat scale up yapmışlar Kong'a?
Abi çok basit.
Abi o şeyde açıklandı bu arada. O film hem geçmişte geçiyor. Hani bir de şey de var ya hani zaten büyüyordu. O filmde de söylemişlerdi büyümeye devam ediyor diye.
Ya yersen
Abi
Bak Kong savunuyor gibi duruyorum.
tamam.
Ama ben şeyim hani iki tarafa da adil davranıyorum şu an. Objektif bakıyorum ben olaya.
O değil de ben şey söylemek istiyorum. Teknik olarak bu arada senin söylediğine şöyle bir cevap vereyim. Başta insanlar şey falan dedi. Abi Godzilla'yı alabilmesi için kıçına radyasyon soktular. Kendisi bir an büyüdü falan. Yok, böyle bir şey yok. <laughs> Zaten ben de hani pek mukavvıf değilim. Böyle bir kelime yok. Ben az önce var ettim. Pek işin hani ustası değilim.
Biz anladık.
Orada pek hani söz hakkı sahibi olur muyum onu ben de bilmiyorum ama en azından biliyoruz ki Kong the Skull Island'da Kong aslında ergenlik çağında mı yoksa genç mi? Öyle veledin teki. Yani gittikçe büyüyen bir aşamada, yani büyüdüğü bir aşamada. Kong alır. Neden bir kere Kong alır? Çünkü abi insanoğlu maymunlardan evrilmedi mi?
Heh, gene başladık.
Hova!
Ya, çok güzel başladık. Lagos 2 abi.
Şimdi ben neden Kong alır? Abi Kong alır ya. Bu arada Kong rahat alır. Yani bakın arkadaşlar, biz bu arada bunun için video çekmedik.
Bir de Kong
Çünkü video çekseydik büyük ihtimalle Kong alır. Hayır abi Godzilla alır. Hayır abi Kong alır falan diyecektik.
Ne demek ne demek Kong alır? Maymun lan o.
Abi maymun dediğin şey senin atıyorum yani nasıl söylesem ki bunu, hayvanat bahçesinde izlediğin maymun yiyip böyle koltuk altını kaşıyan hayvandır. King Kong öbür taraftan Empire State Building'de seksi kaslarıyla kızı ezmeden bir yandan da F-16'larla böyle sallayan <laughs> hayvan. Anlatabiliyor muyum? Yani herkes diyor ki monke monke olan klasik bir maymun değil ki. Ayrıca bununla beraber hani tekrardan tekrarlıyorum, Godzilla'dan daha hızlı ve sırf bu artistlik için T-Rex gibi eller yapmamışlar Godzilla'yı ama sağ kanattan bir geçirirse ağız burun girer ki zaten hangarda gördük, gemide gördük.
Dur ona tepki vereceğim. Ona tepki vereceğim. Devam et.
Bak kardeşim bir kere bak bir kere daha hızlı diyorsun.
Evet.
Öyle bir şey, öyle bir muhabbet yok. Kong'un su altındaki bak Kong'un diyorum bak Kong'un diyorum pardon Godzilla'nın su altındaki hızı Kong'un havada karadaki hızından bilmem kaç kat daha fazla.
Okey, mantıklı.
Yer üstü bak yer üstündeki hızını bilmiyoruz çünkü hani Godzilla'da Kong'da öyle şey yapmıyor. Aman aman öyle
Biliyoruz ya. İlk filmde gördük yer üstünde. Bayağı yok ediyor yani.
ya tam Kong'u biliyoruz da yani Godzilla'da şeyde hani o kadar öyle hayır özellikle koşmuyorlar ya hani özellikle yarışalım tadında bir şey yok ya.
Hayır, Godzilla için dedim. Tabii.
Ya Godzilla ama bak su altında bayağı gezer dünyayı.
İlk giden kazanır kanka.
Kardeşim hiç böyle ölümüne kapışmaya gerek yok. Gel bir gel bir koşalım. Şeyin o Empire State Building'e dönüp gelelim. Neyse. Abi ayrıca bak.
<chuckles>
Bak Godzilla. Bak ya yürüyen nükleer santral.
Ay ay başladık yine.
Adam bak adam ağzından lazer atıyor.
Hı.
Lazer. Bak lazer diyorum ben.
Bende de senin attığın lazeri tutup sana püskürtecek silah var kardeşim. Benim atamdan kaldı. Hadi geçmiş olsun.
Ya senin atandan kalan silah gene benim sırtımdaki şeyden zaten.
Hoba.
Ulan sen çaldın lan onu. Hırsızsın lan sen.
Sen de çaldırdın onu yani.
Kardeşim şu anda şimdi Murat gözünü seveyim, bu işi gurur meselesine çevirme. Hırsızsın sen. Yok sen hırsızsın falan değil. Ben ağız burun girerim diyorum. Gerekirse senin silahınla.
Ya tamam birebir bak silahı milahı çıkar ya. İki karakter de birebir.
Hayda.
Bir dakika abi. Bölüyorum konuyu. Çok alakasız gireceğim, hazır olun. Demin söyleyecektim. Söz gelmedi.
WandaVision'da Tyler Hayward.
<chuckles> Yok. <chuckles> James Cameron'ın King Kong filminden
Tyler şerefsiz.
Oo.
çocukluğumdan beri aklımda kazanan bir an var.
Heh.
Ve Kong muhabbeti açılınca hep buralara düşünüp gülüyorum. Bu filmin sonunda binanın tepesinde
Oha ne oluyor abi?
<laughs>
Sen yayını bırak oğlum. Polisi çağır. <laughs> Kız kaçırıyorlar.
bilmiyorum, duymuyorum şu an.
Nasıl duymuyorsun lan? Kız vaa vaa diye bağırıyor.
Dur, dağıt onu.
Okey.
Filmin sonunda kırmızı saçlı kızın adını unuttum. Ay, sarı saçlı. Binanın tepesinde böyle tutuyor ya.
Aha.
Hatırlarsınız o sahneyi.
Çok klasik.
Aha, klasik olan.
Evet.
Onun Burger King oyuncağı bile var bende.
Okey. <laughs> Okey.
Ben şuna inanıyorum.
Ben.
Yok Kong'la insan arası ilişkiymiş falanmış değil. Onu yaşayan bir muz olarak gördüğü için ya Kong'un <chuckles> cidden bu kadar saf olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Abi ne yaptın ya?
Abi maymun sonuçta.
Abi bir kere King Kong zeki bir hayvan ve biz bunu Skull Island'da gördük. Hani şimdi bak.
Ama ben James Cameron'ınki için dedim. Hani Kong'u genelleme yapıyorum.
Şimdi James Cameron'dan alıntı yapabilirsin ama James Cameron'ın Kong'uyla şu anda son 2014 yılında ilk startını veren Godzilla ile karşılaştırma yapamazsın. Çünkü James Cameron'ın King Kong'u hani şey yapmıyor.
Ya öyle bir şey yapmadım zaten.
Bir de bir şey diyeceğim. Skull Island'a bakacak olursak şimdi. <laughs> Abi yorumları görüyorum, herkes Monkey Flip falan <laughs> yazıyor.
Bir durun açıklayayım kendimi. Şimdi bak bir kere Kong Skull Island'da izlemişsinizdir.
Mert abi mutlu.
Böyle hani böyle gerizekalı yaratıklar var ya. Şimdi bu yaratıkları alıp böyle sallayıp atmak var, tamam mı?
Tasarımları çok güzel oğlum onun.
Bunları sallayıp atmak var. Ama Kong zekice dövüyor abi. Alıyor birisini ağzına açıyor ve tak diye diğerine kilitliyor mandal gibi.
Ha, şey bayağı harbiden savaş tekniği varmış gibi dövüyor.
Ha?
Yani o güzel.
Evet. Evet işte onu diyorum. Ve
Var zaten ya.
Tam bir Batman gibi.
Murat o kadar artistlik yaptı. Dedi ki işte abi Batman karada Aquaman'ı alamaz falan. Aquaman hızlı, suda hızlıdır. İşte Godzilla suda hızlıdır dedi. O kadar tatava yaptı.
Bir dakika.
Bence bir şey söyleyeyim mi?
Sen Batman Aquaman'ı alır mı diyorsun?
Burada bir şey söyleyeyim mi? Ha?
Sen Batman Aquaman'ı alır mı diyorsun?
Abi konu oraya gitmesin. <chuckles>
Batman Aquaman'ı alır mı değil. Aldı bu arada çizgi romanlarda. Neyse dur konudan sapmayalım.
Ya katma çizgi romanları.
Oraya dönelim.
Abi Batman
Film evreni bu.
Sinematik evreni mi kapayım?
Film evreni bu.
hazırlıklıysa alır'a getirdik konuyu şu an.
Bir şey diyeceğim.
Tamam.
Dur. Bir... Heh. Affedersiniz. Bir 5 saniye.
Fragmanda gördük ki Kong gemiyle yatarak geliyor.
Baba! <laughs> Geri geldim.
Suda ne kadar hızlı olabilir yani bu Kong?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bu arada tüm içtenliğimle söylüyorum.
Gemiyle geliyor abi.
Bence King Kong'da Godzilla'nın bu deniz üzerinde geçen savaş sahnesi filmde yer alan tek deniz üzerinde geçen savaş sahnesi. Bundan sonra hep karada göreceğiz.
E tabii
%95, 95
çünkü şeye sebep olacak o.
Abi Aquaman bile salak.
Sırtındaki parçayı çıkarmasına sebep olan sahne o olacak bence.
Ya bu arada bir şey diyeceğim.
olabilir.
Biz fragmandan her şeyi gördük. Godzilla'nın herhalde bir yayın ya veriyorlar, bir şey veriyorlar. O da Godzilla'yı delirtiyor, çıldırtıyor. Normalde o da iyi bir insan.
Klasik.
Aa, fragmanda şey var bu arada.
Aynen.
Aa, onu aynen fragmanda Mechagodzilla çok
Mecha Godzilla var.
Abi o mesele ne?
kısa gözüküyor.
Bir açıklasana. Ben hiç bilmiyorum. Mecha Godzilla ne?
Abi şimdi bak normal şartlar tamam mı? Godzilla böyle bir ilk Godzilla'nın ilk teröründen sonra tamam mı?
İnsanlar.
Hı.
İnsanlar diyor ki ulan bu adam atom bombası da insanlığın hani her çözümü bu tarz şeyde atom atmaktır ya.
Nükleer.
Salalım salalım nükleeri yok edelim falan filan tamam mı? Godzilla bunu kahvaltıda yiyince
Monke, monke.
diyorlar ki bize farklı bir savunma lazım. Tabii o zamanlar Kong yok. Kong da anasının karnında adada iskelet yaratığı dövüyor.
Okey.
Diyorlar ki biz bunun robotunu yapalım.
Okey.
Birebir kapışsınlar. Mechagodzilla tamamen öyle türüyor. Sonradan evil oluyor.
Şey mantığı işte ya. Pacific Rim'de insanların büyük robot yapması gibi.
Aynen öyle Kaiju Fighter yapmaları gibi bir şey işte. Ama buradaki bu Mechagodzilla sonradan kötü oluyor normalde.
Aynen öyle.
Bu evrende nasıl olur bilmiyorum.
Abi yani insanlar ortalığı toparlamak amacıyla bir şey yapıyorlar ve iyice ortalığın içine sıçıyorlar. Godzilla diyor ki ulan hadi benim için yaptınız ama ben yeneyim falan mı diyor. Bu olay bu mudur?
Aynen o Mechagodzilla'nın şeyi işte hani büyük ihtimalle hani fragmanda da şey diyorlar ya bir şey onu rahatsız ediyor diye.
Hı hı.
Onu rahatsız eden şey %95 ihtimalle Mechagodzilla'nın yaptığı bir şey. Hani o artık bir frekans mı yayınlıyordur? Senin dediğin gibi yayın vesaire mi yapıyordur?
Aynen. Öyle ya.
Büyük ihtimalle öyle bir şey ve onu rahatsız edip kendine çekiyor. Veya bir ihtimal daha var. Şimdi Godzilla'yı zaten herkes izlemiştir. Hani chat'i bilmiyorum ama
Emre izlemem.
Ha?
Ne diyorsun abi?
Hayır.
Öyle saçmalık mı olur?
Hayır hayır. İzledi ya. İkinciyi izledi.
Ben ikinciyi izledim yani.
Ben ilkini diyorum sandım.
Bak Godzilla 2'de bir üç başlı Ghidorah var ya, King Ghidorah.
Hı.
Bak
<chuckles>
o King Ghidorah'nın abi kafalardan birini bilim adamı alıyor. Onun üzerine deneyler, aynen öyle.
After Credits'te onu gördük zaten.
Onun üzerine deneyler yapıyor. O deneylerden dolayı büyük ihtimalle King Ghidorah da bir şeyler yapıyor olabilir. Godzilla'yı rahatsız edecek. Onlar bayağı şey çünkü ciddi düşmanlar.
Ama bunun senaristi mi yönetmeni mi ne şey demedi mi? Merak etmeyin Batman ve Superman gibi olmayacak. Hani bunun kesin bir kazananı olacak falan diye. Çünkü şey olursa çok klişe olur.
Ya şeyin de vardı.
Hani böyle tam atıyorum mesela Kong son hamleyi vuracak. Bu da böyle Mecha Mecha ben değil falan diyecek.
Marta.
Sonra Godzilla unga bunga. <laughs>
Bakın arkadaşlar, bunu söyleyen adam şey King Kong savunuyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Tamam. Kazanmasını istediğimiz tarafları açıkladık. Sizce kim kazanır?
Kong.
Bana da öyle geliyor.
Kong. Abi
Kong kazanır.
Maalesef.
Ben de Godzilla kazanır diyormuş.
şimdi bak şimdi ben de isterim. Gönül ister Godzilla kazansın. Şimdi bir kere zaten güçlerine baktığın zaman yani birebir güçlerine Godzilla'nın bir kere inanılmaz sert derisi, inanılmaz pençeleri falan filan ki Japonya için özel çıkan fragmanda o kavgada Godzilla'nın da bayağı vurduğunu görüyoruz.
Hı.
Aslında Godzilla'nın elleri küçük diyorlar ama işe yarıyor bayağı. Ama işte şöyle bir şey var ki Kong abi Godzilla Japonya'yı temsil ediyorsa Kong Amerika'yı temsil ediyor.
Evet, küçük ama sağlam yani.
Kapitalizm, maymun, monke, işte unga bunga bir şeyler Kong gene alacak bu işte.
Hı.
%95 ihtimalle.
Şey söyleyecektim ben.
Hı hı.
Şimdi şeyi görmeyeceğimizi ben düşünüyorum bu arada. Siz hani şu ana kadar yönetmenlerin olup olmayacağını iddia ettiği şeylerin tam aksine filmlerde çıktığını gördük. Sizce şey olabilir mi?
Hı hı.
Abi ya kusura bakmayın ama şey oldu ya kusura bakmayın. Hani gerçekten ikisi birbiriyle kapıştı ama kazanan olmadı. İkisi finalde beraber Mechagodzilla'ya daldı.
O olacak zaten bir noktada.
Ya o beraber dalma muhabbeti illa olacak da şey yapabilirler hani bak. Şimdi iki ihtimal var burada. Hani Mecha Godzilla harici bir de bir King Ghidorah var bir tane. Üç başlı olan.
Evet.
Hı hı.
Şimdi bak onu ben kendi teori videomda da konuştum.
O ikisi de kapışabilir belki.
Şimdi bak ihtimallerden biri, tamam mı, atıyorum hani ya büyük ihtimalle Kong yenecek ya bu filmde.
Tamam, bir şey diyecektim de.
Hı hı.
Abi Kong Godzilla'yı yenerse Ghidorah hisseder bunu. Bunlar hani kaijular bağlılar ya birbirlerine.
Ghidorah'yı sen sonradan mı hissedeceğini düşünüyorsun?
Usta şu kaiju olayını bir anlatsana ya.
Ya bak şimdi.
Büyük canavar işte kaiju. <chuckles>
Bu kadar mı?
Abi bak kaiju dediğimiz olay ya kaiju, aynen kaiju'nun tek olayı hani büyük canavar.
Ha.
Japonlar başlatıyor bu olayı. Abi Japonlarda Tokusatsu diye bir seri var. Tüm olay bina büyüklüğünde canavarlar.
Oba.
Ve ya şey falan da oradan gelir işte.
Aha.
Power Rangers'ın büyük mecha robotu falan var ya. Her Power Rangers bölümünde klasiktir. Yaratık küçükken yenilir. Sonra büyür bir anda bizimkiler de robotlarını atlar yener.
Ha, evet ya. Güzeldi o gün.
O Tokusatsu'dur o.
Kaiju'lar da işte bu tarz büyük yaratıkların tamamı. Şeydekilerin işte tamamı kaiju. Pacific Rim'dekilerin tamamı kaiju. Veya işte ya direkt Google'a kaiju yazsam efsane fazla kaiju görürsün. Araya istemeyeceğin kadar. Bunları filmde gördüğümüz hani bu işte Godzilla filmlerinde, Kong filmde gördüklerimizin hepsi kaiju oluyor.
Hı hı.
Şeyde bahsettiği kavga da o zaten. Bu fragmanda bahsettiği bir kavga vardı dediği de işte büyük kaiju savaşı bu eski şeylerde var. Godzilla hikayelerinde var bu büyük kaiju savaşı aslında.
Hı hı.
Ha orada normalde Godzilla tokatlıyordu herkesi ama Kong yoktu o dönem. Şu an Kong'u da katmışlar o hikayeye bir nevi. Ha Ghidorah işte. Eğer Ghidorah bu filmde diriltilirse, çünkü Godzilla'yı rahatsız eden şey o da olabilir. O bahsettiğimiz frekans muhabbeti o da olabilir.
Hı hı.
Ve Kong eğer Godzilla'yı yenerse Ghidorah hisseder bunu. Tüm gücüyle geri döner.
Hı hı.
Çünkü Ghidorah'nın Godzilla'yı yenemeyeceğine eminiz. Ama böyle atomik lazeri atıyorsun, tokatlanıyor.
Peki bir şey sorayım.
Hı.
Şu an Godzilla'nın bir sonraki filmi diye bir şey var mı?
Godzilla'nın duyurulan henüz yeni bir filmi yok. Ama şu an zaten Kong'a abanıyorlar biraz.
Ha.
Kong'un animesi geliyor.
Evet.
Kong Returns var.
Şey gibi düşündüm acaba o uyanır belki dedin ya hani üç başlıyı.
Hı hı. Hı hı.
Acaba onları tekrar Godzilla'nın solo filminde mi kapıştırırlar falan?
Ha yok, şeyden sonra yapmazlar öyle bir şey.
Bunu da görürsek bunu da görürüz o zaman.
Aa, aynen King of Monsters'dan sonra zaten öyle bir muhabbete girmezler. Orada kaijuların çoğu harcandı.
Tamam.
Peki Kong'un o bir sonraki Kong Dönüyor filminde olabilir mi? Hani Godzilla'ya uyanıp Kong'a yönelebilir mi belki o filmde?
İşte hı hı. İşte ya eğer Kong gerçekten Godzilla'yı kaldırırsa ortadan, ki sanmıyorum ya, Godzilla bir para makinesi.
E, tabii.
Eğer hani hadi oldu da kaldırdı. Hadi Godzilla gerçekten bir şey oldu, ne bileyim uykuya falan yatırdılar Godzilla'yı. En kötü ihtimalle öyle bir şey olur. O zaman harbiden Kong Returns'de biz şeyle görebiliriz hani. Ghidorah ile falan kapışını görebiliriz veya Mecha Godzilla ile.
Aa, güzel olur o. Ben onu görmek istiyorum. <laughs> Kavga.
Hani ama normal şartlarda şey olmaması lazım. Hani Ghidorah'nın Kong'u yenerken zorlanmaması lazım. Hani biraz şeyleri farklı.
Anladım.
Sikletleri farklı onların.
Açıyorum.
Straw poll geliyor arkadaşlar. Gerçek kazananı oylarımızla belirleyeceğiz. Ben de oy atacağım.
Aynen öyle. Ben de atacağım bu arada.
Hiç kasmıyorum bu arada.
Godzilla.
Direkt kim alır yazıyorum.
Böldüm ama verebiliyorsan ekranda straw poll verebilirsin.
Tabii tabii. Yok, şu an vermem imkansız ya. Çünkü Verbay var ya, alırsam hani şöyle verebilirim.
Okey, tamam.
Bozar büyük ihtimalle.
Direkt tüm ekranı yap. Ya da bilmiyorum.
Şöyle vereyim.
Bak bak bak.
Zorlamayayım seni şimdi.
Ben bu yorumu göstereceğim ya bak.
Buyurun arkadaşlar.
Adam çok haklı. Biri lazer atıyor, biri bok atıyor. Çok mantıklı.
Abi bir şey diyeceğim. Şimdi sen bokun gücünü şey mi ediyorsun? Hani indirgiyor musun gerçekten?
Sen boku mu savunuyorsun bana burada cidden?
Abi Godzilla'nın gözünü ve burnunu kaparsan bokla. Şimdi affedersin ama o zaman katı radyasyonu.
Ya lazer atarsam, o gözü ve şeyi yakarsam, suratı yakarsam bence boktan daha mantıklı bir savunma.
Ya bu arada bir şey soracağım. O kadar katı radyasyon falan diyorsunuz da bence Godzilla bak devam ediyor bu arada ya.
Ben katı versiyon demedim hiç.
Bitmeyecek bu bugün. <laughs> Şimdi Godzilla eğer Kong'a böyle şey atarsa, böyle bayağı Püskürtürse artık ne derseniz artık kusarsa bence böyle Kong'un kolunun maksimum kızaracağını düşünüyorum.
Tam 300'e falan geldiğinde durdur o zaman.
Bazı insanlar öyle şekilde nükleer santral, yürüyen nükleer santral. Sanki atınca kolu yere düşecek gibi.
Öyle abi.
Yere falan düşmeyecek abi. Yani
Bu arada yapıştırsa şey yapar. Bak o lazerin 2-3 formu falan var bak. Durumuna göre 2-3 formu var. Hani bak ilkini bilmiyorum ama özellikle ikinci ve üçüncü harbiden kolu düşürür. Vursa böyle omza bir tane.
Şeyi hatırlamıyorum bu arada. O 2-3 seviyesi var dedin ya.
Yok eder o kolu. Aha.
Hepsi mavi mi onların? Sarı oluyor mu arada?
Hayır hayır, hepsi mavi, hepsi mavi değil.
Ha, okey.
Şeylerde yok bak.
işte abi derecesi yok.
Filmlerde
Bizimkinin kakası yeri geldiğinde siyah, yeri geldiğinde kahvere.
filmde onu biraz gösterdiler ama bak. Şeyle birleşti ya, Mothra ile birleşip böyle yanmaya başladı ya bir anda. Kırmızı kırmızı.
Hı hı.
Ha.
İşte o bir nevi ikinci formu gibi bir şeydi.
%57 ile 139 oyla Kong kazanmış gözüküyor. %43 almış.
Arkadaşlar Unga Bunga takımı.
Unga Bunga abi, Unga Bunga takımı aldı ya.
Başaramadık abi.
Barbarlar ya.